Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Adana'dan Elazığ iline 23P 0457 plakalı araç ruhsatsız tabanca götürüleceği duyumu üzerine Ceyhan İlçe Jandarma Komutanlığı ve Kom Şube Müdürlüğü ekiplerince PTS üzerinden takibi yapılan araç Ceyhan Otobanı üzerinde Mıstıkıslı dinlenme tesislerinde durdurulmuş. Araç içerisinde yapılan adli aramalar sonucu 14 adet 7,65 mm çapında ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Konuyla ilgili olarak Ceyhan Nöbetçi Cumhuriyet Savcısı bilgisi verilmiş olup araç içerisinde bulunan Ömer Sertdemir, Kovancılar ve Cihat Dener isimli şahıslar gözaltına alınarak Ceyhan Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edileceği öğrenildi. Konuyla ilgili adli tahkikatın başlatıldığı bildirildi.
AK Parti'nin bugün gerçekleşmesi planında aday tanıtım toplantısı şehitler nedeniyle ileri bir tarihe ertelenmişti. Ankara kaynaklı bilgilere göre AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan adayının bugün adaya tebliğ edileceği ifade edildi. Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti adayları belli olduktan sonra gözler AK Parti adayına çevrildi. Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir ve Halil Nacar arasında gidip gelinen adaylık yarışında sona gelindiği öne sürüldü. Ankara'dan edindiğimiz bilgilere göre AK Parti Adana Büyükşehir Belediye Başkanı adayının bugün netlik kazanacağı ve aday açıklaması yapacağı öğrenildi. Adaylığa en yakın ismin Fatih Mehmet Kocaispir olduğu ifade edildi. Adana'da İYİ Parti'de taşlar yerinden oynuyor. İl eski Başkanı Göktürk Bayvadoğlu'nun bu hafta içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir Belediye Başkan adayı Zeydan Karalar'ı destekleme kararı alacağı öğrenildi. Bayvadoğlu'nun partisinden istifa etmeyeceği ancak tüm ekibiyle birlikte Cumhuriyet Halk Partili aday için çalışacağı vurgulanıyor. Bu kararda Metanet Çulhanoğlu'nun da başkan adaylarını belirlemeye yönelik müdahalesinin etkili olduğu kaydedildi. Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanı Yusuf Kanlı, Türkiye'nin terör ve terörle mücadele faturasının tazmini amacıyla teröre destek veren ülkelere karşı dava açma hakkının bulunduğunu, içeride de teröre destek veren kişi veya kurumlara yönelik aynı yolun açılabileceğini söyledi. Hareket Partisi İl Başkanı Yusuf Kanlı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Pençe Kilit Harekat Bölgesi'ndeki bir üssüne yönelik bölücü terör örgütleri PKK-YPG'nin sızma girişimiyle saldırısı sonucu şehit olan Mehmetçikler için başsağlığı mesajı yayımladı. Başkan Yusuf Kanlı mesajında şu ifadelere yer verdi. Yine bağrımız yandı, yine yüreğimize kor düştü. 9 yiğidimiz şehit oldu. 4 kahramanımız yaralandı. Bu acının tarifi yok, tesellisi yok ve sözün bittiği yerdeyiz. Yiğitlerimize selam olsun, mübarek ruhları şad olsun. Yaralarımız şifa bulsun, kıymetli ailelerimizin, aziz milletimizin başı sağ olsun dedi. Adana Büyükşehir Belediyesi tarafından Merkez İlçe Sarıçam'da Mithat Özsan Bulvarı üzerinde Fevzi Çakmak Öğrenci Yurdu'nun önünde bir süre önce başlatılan üst geçit çalışmaları çileye dönüştü. Üst geçidin bağlantıları kapsamında Mithat Özen Bulvarı çarşı yönünde tek taraflı olarak trafiğe kapatıldı. Trafik kent merkezinden Balcalı Hastanesi yönünde tek taraflı olarak verilip bu hamlede de Adana Spor Boluspor maçının bitimine denk gelince trafik durma noktasına geldi. Bölgede yaklaşık 2 kilometrelik araç kuyruğu oluştu.
Süt üreticileri sürekli zarar ettiren, maliyetin altında satışa zorlayacak, iflasa sürükleyen iktidar yüzünden dişi hayvanlar bile kesime gittiğine işaret eden Adana Milletvekili Ayhan Barut, bu koşullarda Ulusal Süt Konseyi'nin 22 Ocak'tan geçerli olmak üzere litre başına açıklanan 13,5 liralık süt fiyatının üreticilere çare olmayacağını, tüketicileri de zora sokacağını söyledi. Türkiye'de çok uzun süredir enflasyonun fırladığı, döviz kurlarının ve mazotun arttığı, tüm maliyetlerin katlandığını bildiren Barut, acı gerçekler tümüyle ortadayken süt üreticilerini ölüme terk edenlerin hiç vicdanı sızlamıyor ne hikmetse. Çoluğuna çocuğuna süt içiremez hale gelen vatandaşların dramını seyrediyorlar sadece. Sürdürülebilir bir üretim, vatandaşın tüketilebildiği bir sistem için süt üreticilerinin ve tüketicilerinin feryadına kulak verin diye konuştu. 16. Çukurova Kitap Fuarı kapılarını açtı. Adana Uluslararası Fuar ve Kongre Merkezi Kitap Fuarı'nın açılış töreninde konuşan Adana Valisi Yavuz Selim Köşker, Adana Fuarlar Şehri, 5 aydır fuarlar gerçekleştirdik. Çok büyük katılımlar oluyor. Girerken elinde kitap almış aileler görmek, böyle canlı, dinamik, yüksek katılımlı fuarı gerçekleştiriyor olmak aslında Adana'daki kitap fuarının diğer fuarlardan ayıran bir husustur dedi. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.